Matematiğe nereden başlayacağımızı ve nasıl başlayacağımızı bir önceki dersimizde açıklamıştım. Şimdi konularımıza başlayacağız. İlk konumuz neydi? Hemen hatırlayalım. Çarpanlar ve katlar. Çarpanlar ve katlar. Burada ilk etapta ne yapıyorduk çarpanlar ve katlarda? Konu öğrenimini sağlayıp etkinliklerimizi yapıyoruz ki bir sonraki aşamaya geçebilelim. Peki çarpanlar ve katlarda en çok gelen sorulardan bir tanesi ne? Alper oğlum bana soruyor. Hocam bana çarpanları diyor. Bazen de bölenleri diyor. Ne demek? İkisi aynı şey. Hemen bunu yıldızla belirtiyorum. Çarpanları ya da bölenleri demek aynı şey. Bir sayının 48'in çarpanları nedir ya da bölenleri nedir dediğinde aynı işlemi yapıyoruz. Fakat burada bir püf nokta daha. Asal çarpanlarıyla çarpanları farklı şeydir. Bunu hemen bir örnek üzerinde gösteriyorum. Mesela 48'in çarpanlarını bana sorduğunda yapacağım işlem, hangi sayıları çarparsam 48'i elde ederim. 1 kere 48, 2 kere 24, 3 kere 16, 4 kere 12, 6 kere 8. 5 defa yoktur, 7 yoktur. Hemen öğrenci 8, 9 devam etmene gerek yok. Bu iki sayı birbirine yakınlaştığı anda bitmiştir. 48'in çarpanları budur. Peki diğeri 48'in asal çarpanları. Bakın burada özellikle asal kısmının altını çiziyorum. Öğrencimiz aynı şeyi yapıyor. Buğlem kızım geliyor. Hocam 48'in asal çarpanları bu. Hayır, bunlar asal çarpanları değil. Bu tüm çarpanları. Asal çarpanlarını iki yöntemle buluyorduk. Nedir? Biri algoritma, bir diğeri ise çarpan ağacı. Bazen hemen gelen sorulardan bir tanesi. Ben algoritma değil de hepsini çarpan ağacıyla yapsam olur mu? Ya da çarpan ağacı değil de algoritmayla yapsam olur mu? İki yöntemi de bilmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü bazen algoritmayı verip burada bilinmeyeni sorduğu için iki yöntemi de bilmemiz gerekiyor. Ama asal çarpanı sorduğunda istediğin yöntemde gidersin. Hiçbir sakınca yok. Algoritma ile yaptığımızda en küçük asal sayımız, birazdan belirteceğim ki 6. sınıfta yine görmüştük. En küçük asal sayımız 2 ile. 2 ile başlıyorum. Böldüğümde 24, tekrar 2'ye bölüyorum. 12, tekrar 2'ye bölüyorum. 6, tekrar 2'ye bölüyorum. 3, 3'e bölüyorum. 1. Algoritma ile asal çarpanlarımıza ayırdık. Bana asal çarpanları toplamı nedir diye sorduğunda asal çarpanları toplamını yazarken Burak oğlum şöyle yazıyor. 2, 2, 2, 2, 3. Hayır. Asal çarpanlarım sadece 2 ile 3'ü topluyorum. 5 olarak buluyorum. En çok yapılan hatalardan bir tanesi de bu. Çarpan ağacına geldiğimde 48. Hangi iki sayıyı çarptığımda 48 elde ederim? Esma kızım diyor. Hocam 4 kere 12 olur. Zeynep kızım 6 kere 8. Bu da olur. Hiç fark etmez. Hangisiyle başlarsan başla. 6 kere 8. 6, 2 ile 3'ün çarpımıydı. Asal olduktan sonra duruyoruz. 8, 4 ile 2'nin çarpımı. 2. Yapılan hatalardan bir tanesi. 2 defa 1 yazmıyoruz. 1 yazmıyoruz. En küçük asal sayımız 2 olduktan sonra duruyoruz. 2 artık çarpanlarına ayrılmıyor. 3 ayrılmıyor. 4, 2 kere 2. Bu 2'yi de tekrar yazdığımızda asal çarpanlarına ayrılmış şeklini bulmuş olduk. Evet, çarpanlarımızı bu şekilde buluyoruz. Bir sonraki önemli noktamız neydi? Asal sayılar ve aralarında asal sayılar. Asal sayıların tanım olarak şunu belirtiyorduk asal sayılarımızda. Asal sayılar, daha önceden görmüştük tanımı. Neydi? Sadece 1'e ve kendisine bölünen sayılara asal sayılar diyoruz. Sadece 1'e ve kendisine bölünen sayılara asal sayı diyoruz. Bu bir püf nokta. En küçük asal sayımız 2'dir. Aynı zamanda çift olan sadece 2'dir. Başka çift bir asal sayı yok. Sadece 2'dir. Asal sayılarımızı yazarken 2, A 1 olmaz mı? Hayır, olmaz. Neden? 2 1'e ve kendisine bölünüyor. İki şeye bölünüyor. 1 sadece 1'e bölünüyor. O nedenle 1'i asal sayı olarak almıyoruz. 3 1'e ve kendisine bölünüyor, asaldır. 4 1'e bölünüyor, 4'e bölünüyor. Bunun yanı sıra 2'ye de bölündüğü için asal değildir. 5 1'e ve kendisine bölündüğü için sadece asaldır. Bu şekilde gideriz. Bunların içerisinde en çok dikkat etmeniz gereken 51 ve 91. 51 ve 91'e dışarıdan bakan öğrencimiz Direkt baktığında buna Kardelen kızım diyor ki hocam 51 asaldır. Hayır. 17 kere 3'tür. O nedenle 51 asal değildir. Aynı şekilde 91 13 kere 7 olduğundan 91 de asal değildir. Özellikle asal sayılarda en çok dikkat etmemiz gereken iki sayı 51 ve 91'dir. Peki hocam aralarında asal kavramı ne? Karşımıza çıkıyor. Aralarında asal demek ortak böleni olmayan sayılara denir. Ortak böleni yoksa aralarında asal kavramını kullanıyoruz. Ortak böleni olmayacak. Bu bir. İkinci önemli püf noktamız 1 ile tüm sayılar aralarında asaldır. 1 ile tüm sayılar aralarında asaldır. Hemen örnek 1 ve 19, 1 ve 15, 1 ve 17. Bunların hepsi aralarında asaldır. Bundan başka bir püf nokta daha, ardışık sayılar aralarında asaldır. Hemen örnek. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Evet, nedir mesela? 15 ile 16. Ardışık demek arka arkaya giden sayılar. 15 ve 16 aralarında asaldır. 12 ve 13 aralarında asaldır. Ardışık olan sayılar da aralarında asaldır. Kesinlikle şu değil. İki tane asal olması böyle bir zorunluluğumuz yok. Örnek veriyorum. Herhangi bir sayı diyelim ki biri 15 olsun, 3 ve 5'ten oluşuyor. Diğeri de 7 ile 11'den oluşan 77. 15 de asal değil, 77 de asal değil. Ama 15 ile 77 aralarında asaldır. Neden? İkisinin de bölündüğü ortak bir sayımız yok. O nedenle 15 ve 77'yi de aralarında asal olarak ifade ediyoruz. Bir sonraki dersimizde EBOB, EKOK kavramlarını göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.